Kartlarda yazılı zaman dilimleri çoktan aza doğru sıralandığında kartların soldan sağa görünümü nasıl olur? En çoktan en aza. Şimdi ben bakıyorum çocuklar. 97 saat çocuklar yaklaşık 4 gün. Yaklaşık 4 gün. Peki 4 gün, 38 gün, 2 ay. 2 ay kaç eder? 60 gün. O zaman en büyük bu. Mavi en başta olacak. Bitti. A cevap C şıkkı. Gördünüz mü? C şıkkı. Niye? Mavi, pembe ve yeşil. Cevap C şıkkı. Hiç işlem bile yapmadım. 60 gün, 1 ay 30 gün, 2 ay 60 gün, 38 gün sonra da 97 saat. Yani sen buna de ki 4 gün. Anladınız mı demek istediğimi? Pekala. O zaman devam ediyoruz. Pekala. Evet arkadaşlar ilk sorumuzu çözdük. Cevabın C olduğunu gördük. Sabah saat 9'da okulda oluyorum ve 15'te okuldan ayrılıyorum. 15'ten 9 çıktı, 6 kaldı. Bir hafta boyunca, bak bak soruya bak. Sana bir gün sormuyor. Bir hafta boyunca okulda kalıyorum, okuldan ayrılıyorum diyor. Zafer'in bir hafta boyunca okulda geçirdiği süre toplam kaç saattir? Muhammed Enes bu soruda hata yapmıştı. Niye? Evet bir günde 6 saat, 6 kere 7 42 demiş. Çocuklar biz okulda cumartesi pazar okulda mıyız? Hayır. O zaman bir günde 6 saat kalıyorsak pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma 5 gün. 5 kere 6 30. Cevap B şıkkı olacaktı. Anladınız mı? Bakın burada hata yapmayacaksın. Sana diyor ki, bunu bilerek sormuş. Bir hafta boyunca okulda diyor. Okulda cumartesi pazar ne zaman geldik okula? O bizim tatil günümüz. O zaman o 2 günü çıkarıyoruz. Bir hafta 7 günse 2 günü de cumartesi pazarsa onu çıkarttım 5 gün kaldı. Bir günde 6 saat. 6 kere 5 30. Cevap B şıkkı diyorum. Ve hemen güzel bir soruya gelelim. Evet az bir şey şöyle yukarı çıkaralım. Az bir şey. Dördüncü soruyu çözüyorum. Pardon ikinci soruyu. Şekillerde boyalı alanların belirttiği kesirler ile aşağıdaki kesirler eşleştirildiğinde hangi seçenek cevapta yoktur? Çok güzel. Şimdi kesirleri nasıl yapıyorduk? Önce bütünü sayıyorduk değil mi? 2, 4, 6, 8. Evet cevaplara bakıyorum. Hepsi 8. O zaman bu pasta dilimi de 8. Peki bu 8'in kaç parçası alınmış? 1, 2, 3, 4, 5. A şıkkı var. A gitti. Peki bu 8'in kaç parçası alınmış? 6 parçası alınmış. O da gitti. Cevap ne kaldı? B kaldı. Bitti. B kaldı. Bu mor olan 8'de 5, sarı olan 8'de 6 ama 8'de 3 diye bir şey yok. Cevabımız B şıkkı diyoruz. Ve geldik dördüncü soruya diyoruz. Peki diyor ki az daha aşağı indirelim. Evet şıklarımız göründü.
Pastacı Hakan tezgahında bulunan bütün pasta türlerini satmış. Eline sağlık. Bakın bunların hepsini satmış. Burada hemen not var mı ona bakıyorum. Bir pasta kaç taneden oluşuyor falan diye bir şey var mı? Yok. Çikolatalı pasta 4 tane. Çilekli pasta 8 tane. Muzlu pasta 10 tane. Vişneli pasta 6 tane. Nereden anlıyorum? Bakın şu yanlarından. Bakın şu 6, 8, 10. 10 tane ne? Muzlu. 8 tane ne? Aha bu. Ne bu? Çilekli. 4 tane ne? Evet. Çikolatalı. Peki 2 tane var mı? Yok. 6 tane ne var? Vişneli. Ha. Buna göre bunun hepsini satmış. Buna göre pastacı Hakan'ın tezgahında sattığı muzlu pastaların ve vişneli pastaların sayısı tezgahındaki tüm pasta türlerine kaç eksiktir? Ha, şimdi şöyle diyeceğiz. Önce pastaların tamamını sayacak mıyız? Sayacağız. 10, 18, 24, 4 de burada 28. Toplam 28 pasta bir tarafa yazdık. Peki neyle neyi toplayacağız? Muzluyla vişneli. Muz kaç? 10. Vişne kaç? 6. 16. Ha, şimdi tüm pasta türlerine kaç eksiktir diyor. Çocuklar muzlu ve vişneli 16. Tüm pasta türü kaçtı? 10, 18, 24, 28. 28 eksi 16, 12 tane eksiktir. Cevabımız ne? B şıkkı. Bakın vişneli ve muzlu pastaların sayısı tüm tezgahtakilerden 12 eksiktir. Nereden biliyorum? Bakın çocuklar muzlu ve çilekli zaten şurasını düşünün. 8, 4 daha 12 oradan da bulurduk diyoruz. Yani 28 eksi 16 cevabımız 12. Onlar da çilekli ve çikolatalı diye düşünüyoruz. Hemen 5. sorumuza geliyoruz. 5. 3 yüzü vardır. 3 tane yüzü var. Hemen aklıma silindir geldi. 2 tane dairesel bölge. Evet, altta üstte tamam. Silindir A şıkkı. Peki bunu birinci silindir. Köşesi yoktur, ayrıtı yoktur. Evet, bu silindir. İki üçgensel. Aha, üçgen prizma. İki tane üçgensel. Üç tane dikdörtgensel. Evet, üçgen prizma bölgeye sahiptir. Altı köşesi evet, üç tane üstte, üç tane altta. 9 tane ayrıtı vardır. Evet, doğru. Bu da üçgen prizma. Şimdi bunları silindir ve üçgen prizma olduğunu anladım. Kartlarda özellikleri yazılı geometrik cisimler aşağıdaki seçenek hangisinde dışarıda kalır? Ha, silindir ve üçgen prizmayı buldum ama küre yoktur. Cevap C şıkkı. Gördüğünüz gibi hangisi dışarıda kalır? C şıkkı. Geldik kartta yazılı ifadeler sembolle belirtilen değerler hangisi sırayla doğru verilmiştir? Yani 185 dakika kaç saat kaç dakika? Çocuklar 1 saat 60 dakika. 185'i 60'a bölüyorum 3 saat. Kaldı 5. 3 saat 5 dakika. Bakalım, bakalım. Evet, C şıkkı 3 saat 5 dakika olduğunu gördük. 3 saat, bakın 1 saat 60 ya. 60, ikincisi 120, üçüncüsü 180. 5 daha 185. Aha, cevabım C şıkkı. Çocuklar sorular kolaymış, kolaymış. Evet, geldik 8. soruya.
Aşağıdaki analog saatler, çocuklar analog saatler böyle rakamların olduğu. Yani sağdaki de dijital saat. Şu üç tanesi analog, şu dijital saat. Eşleştirildiğinde hangi renkler eşleştirip renklerine uygun boyanacaktır? Buna göre boyama sonrası görünüm hangi seçenekte verilmiştir? Şimdi saat kaç? 8:25. Yani 20:25. Aha, birincisi yeşil olacak çocuklar. B'yi eledim. Bakın bu yeşile geldi. Saat kaç? Saat kaç? 19:55. Aha, ikincisi mavi olacak. Aha, cevap C şıkkı. İkincisini buldum. Bakın cevap C şıkkı. O zaman bu kaç? Bu da 10:35. 10:35 yani 22:35. Evet. Cevabımı bu da mor. C şıkkı. Kolaymış. Güzel. Kolaymış. Peki. 6. Evet çocuklar dinliyoruz. Evet seslerimizi hemen seslerimizi azaltıyoruz.
1, 2, 3, 5,
Barış 39 liraya gömlek. Gömlekten 58 liraya pahalıya da ayakkabı almış. O zaman ayakkabı kaça olur? 97 lira. O zaman şöyle söylüyorum. Barış 39 liraya gömlek, 97 liraya da ayakkabı almıştır. Kasiyere de en büyük kağıt paramızı vermiştir. En büyük kağıt paramız kaç? 200 lira. Peki buna göre alışveriş sonunda Barış kasiyerden kaç lira para üstü alır? Şimdi 97 ayakkabı. 39 da bu 90. 90, 30 daha 120. 129, 146. Evet çocuklar bakın 146, 136 mı yoksa? Şey yapalım 80, 80, evet 97, 39 daha. Evet 147, 9, evet 16. Evet kaç lira para üstü alır? 64 lira. Evet gördüğünüz gibi cevap B şıkkı olması gerekirdi. Kasiyerden kaç lira para üstü alır diyoruz. Cevap B şıkkı. Sanki işlem hatasını yaptık, bir daha toplayalım. 39 liraya gömlek. Gömlekten 58 liraya pahalı da ayakkabı. Peki 30, 80, 89, 97. 97, 39 daha. Evet 120, evet 136, evet 64 lira. 200'den 136'yı çıkarttığımda 64 kalır. Cevap B şıkkı. Güzel. Evet. En büyük kağıt para 200 lira. Evet doğru söyledin. En küçük kağıt para 5 lira. En küçük bozuk para 1 kuruş. En büyük bozuk para 1 lira. 1 lira 100 kuruş. Bunu unutmuyoruz. Unutmuyoruz ha. 2 tane 50 kuruş 100 kuruş ediyor. 100 kuruş da 1 lira. Peki. Hemen geçiyorum öbür soruya. Yine çocuklar diyor ki kartlarda yazılı ifadelerle noktalı yerlere gelmesi gereken sayıların toplamı nedir? Peki. 10'da 6 veya 6 bölü 10 kesri nokta nokta tane 1 bölü 10 birim kesrinden oluşur. Ha. Kaç tane birim kesirden oluşur çocuklar? 10'da 6 kesri 6 tane 10'da birim, doğru değil mi? Evet. Bir bütün 10'a bölünmüş 6 tanesi alınmış. 6 tane birim kesir olur mu? Evet, 10'da 1 6. 6 cepte.
%19 kesri nokta nokta tane o %1 kesri 19 tane de burada var çocuklar. 6 burada, 19 da burada ne var? 25 tane birim kesirden oluşur diyoruz. Eğer bakın %1, onda 1, payı 1 olanlar birim kesir diyorduk. Burada 19 tane, burada 6 tane. 19, 6 daha 25 diyorum ve cevabım A şıkkı diyorum. Kolaymış çocuklar, gerçekten sorular kolay. 11. sorudayım. Gösterimi yapılan pasta ile ilgili hangisi doğrudur? Peki çocuklar, bir bütün pasta 16 eş parçaya bölünerek tamamı alınmıştır. Evet, tamamı alınması doğru mu bakalım. Şu 4 parça alınmış gibi gözüküyor. Peki sayalım kaç parça? Çocuklar şurada kalsın. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet. Bir bütün parça 16 parçaya alınmış. Tamamı mı alınmış? Hayır. 1, 2, 3, 4 tanesi. Bu doğru değil. Bir bütün 16 eş parçaya ayrılmış. Yarısı alınmış. 8 tane mi alınmış? Hayır, 4 tane alınmış. Bir bütün pasta 16 eş parçaya bölünmüş ve çeyreğe alınmış. Evet. 16'nın çeyreği 4. 1, 2, 3, 4. Cevap C şıkkı. Evet. Çeyreği alınmış diyoruz. Ve cevabının C şıkkı olduğunu anlıyoruz. Geldik 10. soruya. Buna göre Gizem gün sonunda toplam kaç soru çözmüştür? Peki. Gizem sabah okulda 24 soru çözdü. 24 cepte. Öğleden sonra eve geldiğinde okulda çözdüğü soru sayısının 4'te 3'ü kadar. Ha, 4'e bölüp 3 ile çarpıyorduk. 4'e böldük 6. 6 kere 3 18. 24 18 daha 42. Gizem'in gün sonunda toplam kaç soru çözmüştür? 42. Bitti. Ben de daha devam var zannettim. Çocuklar 24 sorunun 4'te 3'ü 24'ü 4'e böleceksin. 3 parçasını alacaksın demek. 24'ü 4'e bölersem 6. 6'yı da 3 ile çarptım 18. 18'de öğleden sonra çözmüş. Sabah da 24 çözmüş. 24, 18 daha 42 diyoruz ve cevabımızın A şıkkı olduğunu görüyoruz. Devam edelim. Geldik 13. soruya. Aşağıdaki şekillerin ifade ettiği kesirlerden hangisi birim kesir olarak ifade edilmez? Şimdi çocuklar bakın. 3'te 1, 2'de 1, 4'te 2. Bir birim kesir olabilmesi için payı her zaman 1 olmalı değil mi? Evet, B1, 3'te 1, C 2'de 1 ama D, pardon A şıkkı 4'te 2. A şıkkı ifade etmez. Cevap A şıkkı. Kolay, kolay, gerçekten kolay. Peki, Beyza yandaki ayakkabıyı almak için 84 lira vermiş. Peki, geriye kalan miktarını 4 eşit taksitle ödemeyi planlamış. Buna göre Beyza her taksit için ayda kaç lira vermesi lazım? Şimdi 120 liralık olan, 120 lira olan ayakkabıyı 84 lirasını ödemiş. Kaç kalır? 20 oradan, 16 oradan, 36 lirası kalmış.
Peki bunu kaç taksitte ödeyecek? 4 taksitte. Yani o zaman bunu 4'e böleceğiz. 36'yı 4'e bölersem çocuklar ne olur? 9. Evet. Ayda 9. 4 kere 9 36. Her taksitin kaç lira ödeyecek? 9 lira. Cevap A şıkkı. Güzel bir soruymuş. Evet. Ne yapmış? 120 liram vardı. Demiş bu ayakkabı kaç lira? 120 lira. Demiş benim 84 liram var. Bunu vereyim. Kalanı da 4 eşit taksit ödeyeyim. Olur mu? Olur. 84'ü verdikten sonra 36 lira borcu kalmış. 36'da 4'e bölmüş 9. Her ay gidip 9 lira vererekten bu ayakkabıya sahip olmuş diyoruz. Ve cevabımız A şıkkı olduğunu anlıyoruz. 13. soruyu yapıyorum çocuklar. Aşağıdaki çarpma işlemleri hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır? Evet çocuklar burada sadece bakın birler basamağından başlayacağım dedim ama hepsinin sonu 2. Bunu tek tek çarpmam lazım. Peki hangisi diğer farklıdır? Büyüktür, küçüktür demiyor. Şimdi efendim
Öğretmenim şöyle yapabilirsin.
heh,
18 ile 28 var ya hani 18 ile 24'ü çarpınca 14 ile de 28'i çarpınca aynı sonuç çıkmaz mı?
evet he, burada aynı değil ki Ahmet. Burada 24, burada 14. Burada 18, burada 28. Hayır, aynı sonuç çıkmaz. 4 kere 8 32. 32'nin ikisi. Sonu 2 olacak. 4 kere 8 32. Bundan sonra 2, 6 kere 7 42. Ha. Bunun tek çözümü çocuklar tek tek çarpacağız. Ha, sen anlamadım. Ne dedin? Hele bir daha söyle. 14'ün 28'in yarısı. Ha, anladım.
Öğretmenim öyle olmaz ki.
Evet. Çünkü evet.
Öğretmenim aynı şey çıkmaz.
Hangisi sonucun hangisi farklıdır diyor. Çocuklar burada farklı olan evet C şıkkı. Niye C şıkkı? Şöyle. Bu toplama olmadığı için, çarpma olduğu için bakın. Bu 18 değil mi? Bu 24. Bakın bu 24'ün 4 tanesini buradan artmış ama 18'den 4 tane de azalmış. Bunun sonucu aynı. A ile B aynı olur çocuklar. Yani Ahmet'in dediği doğru. Bak 18 14'e düşmüş ama buradaki 24 28'e yükselmiş. Kat sayısı artmış. O zaman A ile B aynı ama C'de farklıdır diyor. Hiç çarpmama bile gerek yok. Cevap C şıkkı diyorum. Peki. 15. Arabalarda yazılı çarpma işlemleri ve değişimleri. Ha, 13. soruya geri dönmek istersen <clears throat> bu sorular tek tek çarpıp yapabilirsiniz. En kolayı o. Ama bazen mantık yürütmek de. Mesela şu an benim elimde kalem yok. En mantıklısı akıl yürüterek hareket ediyordum. Ama siz bunu tek tek hemen yanına çarparak sonuçlarını bulup farklı olanın C olduğunu bulmalıydınız. Peki. Birinci durum, ikinci durum. Arabalarda yazılı çarpma işlemleri ve değişimleri aşağıdaki hangisi örnek gösterilebilir? Çocuklar 7 kere 4 28. Bakın birinci durum. Sonra 7 tane 3 21. Bir azalmış değil mi kat sayısı? Bakın 7 sabit. Bu ne demekti çocuklar?
7 tane 4, bu da 7 tane 3 demektir. Peki bir çarpma işleminde çarpanlardan biri 1 artarsa çarpımda diğer çarpan kadar artar. Evet, diğer çarpan kadar artar. Doğru, bak bu 1 azalmış. Evet, sonuç 1 artmış. Ama bu birinci durum, ikinci durum önemli. Peki. Peki. Bir çarpma işleminde çarpanlardan biri azalırsa, evet, çarpanlardan biri azalmış. Çarpım diğer çarpan kadar azalır. Evet, 7 tane azalmış. En doğru cevap B şıkkı çocuklar. Neden? Birinci durum ve ikinci durum. 4'müş, 3'e düşmüş. Çarpmalardan biri azalmış mı? Azalmış. Peki çarpım sonucu şu çarpanlardan biri kadar azalmış mı? Evet. 28'den 7 çıkarsa 21. Evet. O zaman ne oldu cevabımız? 21 oldu ve en doğru tanımlayan B şıkkı. C'yi de okuyalım. Bir çarpma işleminde çarpım ne kadar azalırsa çarpanlardan biri de o kadar azalır. Hayır. Çünkü burada sabit. Çarpanların diğeri sabit. Burada mantık cevap B şıkkı diyorum. Pekala. 16. soruya geçiyorum. Evet. Çocuklar inanın soruları çok basit. Çok basit. Gerçekten. Peki. Yukarıdaki ifadelerden doğru ise D'ye, yanlışsa Y'ye gideceğiz. Peki en sonunda kalp mi? Kalp zaten demek ki kalp olmayacak çocuklar. Kalp yanlış. Kare, kare, üçgen. Şurası üçgen çocuklar. Yıldız. Hangisi? Bakalım. 606 şeklinde okunan sayının onlar basamağındaki sayı değeri 6'dır. 606. Yanlış. Buraya gittik. Aha, cevap yıldız çıktı çocuklar. Cevap yıldız çıktı. Niye? Şey yok ki, kalp yok ki cevaplarda. Devam edelim. 874 sayısında rakamların basamak değerleri toplamı 874'tür. Evet doğru. Bakın çok basit. Ne kadar basit. Şurada soruyu çözdük. Bir de şıklara baktım. Kalp yok. Demek ki bura o kalp olmayacak. Buraya geçer geçmez tek şık yıldızdı. Şunlar şuradaki yanlış olsa bile üçgenmiş burası. Yanlış olsa bile ben soruyu çözebildim. Peki. Bakın mantık, şık çözme, soru çözme teknikleri bizi bazen çok basit hemen bu kadar uzun bir soruyu 10-15 saniyede soruyu çözdürmeye ve doğru bir soruyu çözdürmeye yarıyor. Devam edelim. Bölenin 7. Bölen 7. Pekala. Çocuklar bölen neredeydi? Bölümün 5 ve kalan 2 oldu bölme işlemi. Defterimize bölüneni de bularak yazınız. Ha, şimdi bölen 7. Hangisi bölen 7? B ve C. A'yı eledim. Evet. Bölüm 5. Cevap C çıktı. Kalan ise 2. Bölme işlemi defterinde bölüneni de bularak yazın.
Evet. Bakın bölüneni de bularak yazın demiş. Cevap C. 7 kere 5 35. 2 daha 37. Cevabımız C şıkkı. Zaten çocuklar 7'yi 5'i 2'yi doğru yazdıktan sonra bakın burada hatalı. 7, 2, 5. Bir kere kalan ne diyor? 2. Evet kalan 2 ama burada bölen 7. Hiçbir şey yapmazsan bile C'nin şunları doğru yerine bakın. Bölen, bölüm ve kalan. Bu da bölünen çocuklar. Cevap C. Kolay. Güzel. Devam edelim 17. soruya. Evet. Buna göre 3 arkadaşın paralarının toplamı ne kadardır? Şimdi benim param Selin'in parasından 30 lira fazladır. Ha, bu Pınar'mış. Selin kim? Pınar kim? Pelin kim? Bakalım. Benim param 3 arkadaş tabii burada şeyi göstermemişler. Selin'i göstermemişler. Benim param Pınar'ın parası Selin'den 30 lira fazlaymış. Peki benim param da Pınar'ın parasından 95 eksikmiş. Tamam. Evet, Selin'in parası 175 lira. Bir tarafa 175'i yazdım. O cepte. Selin 175. Peki Selin'den 30 lira fazlaysa Pınar'ın parası 205 etmez mi? Aa, 205 de Pınar'ın parası. Onu da yazdım. Ha, şimdi Pınar'ın parası 205. Pınar'dan 95 eksikmiş Pelin'inki. O zaman 205'ten 95'i çıkartırsam 0. Burada 1. 110 lira kaldı. Çocuklar 110 lira da şeyin parası, Pelin'in parası. Şimdi üçünü topluyorum. Onun 0 elde var 1. 9, 90. Evet. 2, 3, 4. Cevap 490. Evet. Cevap B şıkkı çocuklar. 490 diyor. Çok basitmiş. Temel Selin. 175'in üstüne 30 koyup Pınar'ın parasını buluyoruz. Sonra Pınar'ın parasından 95'i çıkarıp Pelin'i buluyoruz. Sonra da üçünü toplayınca 490 olduğunu anlıyoruz. Pekala. Son iki soru matematikte. Ahmet yukarıdaki paralarla cebindeki paraları birleştirip bakkala gitmiş. Yukarıdaki paralarla bir de cebinde de para varmış. Çocuklara unutmayın. 1 lira, 1 lira buradan 2, 50 kuruş, 50 kuruş, 1 lira, 3 lira. 3 lira almış, bir de cebinde para varmış. Bakkaldan 5 lira değerinde alışveriş yapan Ahmet para üstü almamış. Ha, o zaman cebinde 2 lira varmış değil mi? Buna göre Ahmet'in başlangıçta cebinde bulunan para miktarı ile ilgili hangisi doğrudur? Çocuklar, cebinde ben 2 lira olduğunu buldum. Şimdi biz burada hangisi 2 lira onu bulacağız. 4 tane 25 kuruş ne yapar? 1 lira. 5 tane 10 kuruş 50 kuruş 1,5 lira. A olamaz. 6 25 kuruş 1,5 lira. 5 tane 10 kuruş 50 kuruş 1,5. 50 kuruş daha etti 2 lira. Evet, cevap B çıktı. Gördük mü? Cevap B. 6 tane 25 kuruş 1,5. 10 tane 10 kuruş 100 kuruş o da 1 lira 2,5 lira olmaz. 2, 3 daha 5 ve para üstü olmadığı için cevabım B şıkkı diyoruz. Güzel. Geldik 20. soruya. Yukarıdaki verilenlere göre bir tane erik kaç gramdır? Güzel. Çocuklar, 3 tane elma 450 gramsa bak her biri 150 gram olur değil mi? 150. Peki. Şimdi 150, 150, 150, 150. Buraya 150 koydum. 300'den buraya bakın. 300 burası 300. Buranın tamamı 300. Elma 150'miş. 300'den 150 çıkartırsam 5 erik ne kalır? 150 kalır değil mi? 5 tane erik 150. Ama bana bir tanesini soruyor. 150 bölü 5 cevap C, yani 30 gram olacaktı. Gördünüz mü? Çok güzel bir soru. En kaliteli sorusu buydu. Beğendim. Burada 5 tane eriği bir kabul etmeyeceksin. 5'e böleceksin kalanı da. Bu 150. 300'den 150 çıkarttın, 150 kaldı. 150'yi de 5 parçaya böleceksin. Her bir eriğin gramını soruyor. O da 30 gram eder diyoruz. Ve matematik sorularında gayet güzel bir şekilde çözdük.